Merhaba arkadaşlar. Bugün hem 11. sınıfın konusu hem de AYT'de çıkan bir konumuzdan bahsedeceğim. SOS 1'de de SOS 2'de de çıkıyor ayrıca. Küresel ve bölgesel örgütler. Şimdi küresel ve bölgesel örgütler dediğimiz örgütler aslında 20. yüzyılda yaşanan o büyük savaşlardan sonraki yıkıcılığı azaltabilmek veya o yıkıcılığın bir daha olmamasına veya ekonomik, özellikle ekonomik ve siyasi anlamda bu dengesizliği bir daha olmasını engellemek veya olan sıkıntıyı düzeltebilmek amaçlı oluşturulan bazı örgütler var. Amaç bunlardan diyebiliriz ki aralarındaki en büyük tabii ki de Birleşmiş Milletler. Bazıları küresel örgütler, bazıları ise bölgesel örgütler tahmin edebileceğiniz üzere. Bunlara baktığınızda özellikle küresel örgütler içerisinde genellikle en büyüklerine bulunurken bölgesel örgütler, yani sadece kendimizi kurtaralım, diğerleri çok da önemli değil. <laughs> Tabii ki değil ama biraz daha bölgesel nitelikli yapılan örgütler. Bunların çok daha fazla ayrıntısı var. Çok daha fazla örgüt var. Ama biz daha ziyade şimdi en büyüklerinden biraz bahsetmeye çalışacağım. Daha önce zaten bazılarından bahsetmiştik. Şimdi devam edelim. Şimdi Birleşmiş Milletler aralarındaki tabii ki bütün örgütler arasındaki en büyüğü, hem en uluslararası olan diyebileceğimiz, çünkü üye sayısı inanılmaz sayıda dünyanın neredeyse bütün ülkeler Birleşmiş Milletler'e üye biliyorsunuz. Neredeyse hepsi, tabii ki de bazı ufak ada ülkeleri ve daha bağımsızlığı tanınmamış ülkeler var. Mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi. Bu tarz ülkeleri saymazsak genel olarak dünyadaki neredeyse bütün ülkeler bu örgüte üyedir diyebilirsiniz. Amaç 1945'ten sonra kuruluyor. 51 ülkenin katılımıyla kuruluyor. Türkiye'de kurucu üyeler arasında tam Türkiye aslında 45 yılında tam katılmıyor aslında diyebilirsiniz. 47-48 yıllarında katılıyor. 49'da tam katılmış oluyor 49 yılında diyebilirsiniz. Amacı tabii ki de demin de söylediğim gibi dünyadaki dengeyi bozabilecek, barışı bozabilecek bütün şeyleri gidermek ve daha sağlıklı bir ortam sağlayabilmek amaçlı oluşturulduğundan bahsedebilirsiniz. Bu amaçla da zaten biliyorsunuz en güçlüsü diyebilirsiniz. 5 tane önemli buna bağlı teşkilatı var Birleşmiş Milletler'in. Genel Kurul, Genel Sekreterlik, Güvenlik Konseyi, Ekonomik ve Sosyal Konseyi, Uluslararası Adalet Divanı şeklinde diyebilirsiniz ki Genel Kurul özellikle en fazla duyduklarımızdan en bilinmesi gereken kısmı. Genel olarak bu abiler, ablalar bir yerde toplanıyorlar. Diyorlar ki Böyle olmalı, olsun vesaire gibi bazı kararlar verilebiliyor. Bu kararlar çerçevesinde veya aslında daha ziyade çok büyük bir kararlar değil, yani bir meclis gibi, daha ziyade bir bakanlar kurulu özelliği göstermiyor. Bazı kararlar alınıyor. Bunların en azından aralarında tartışıyorlar gibi de düşünebilirsiniz. Bu açıdan bunun başkenti de diyebileceğimiz kısım New York'ta bulunuyor. Burada bazı ülkeler ön plana çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, İngiltere, Fransa ve Çin Halk Cumhuriyeti diyebilirsiniz. Bunların alınan bir karar varsa bu böyle olmalı diye, eğer bu 5 abi beğenmiyor, 5 kişi beğenmediyse geri kalan kararların çok da önemi olmuyor diyebilirsiniz ki yani 5 tane ülke diğer bütün ülkelerin hepsinden büyükmüş gibi davranıyor. Ki zaten büyükler ama yani genelde adalet ve eşitlik açısından baktığımızda da böyle bir adaletsizlik gibi bir durum ortaya çıkabiliyor. Yani sizin kararınız çok önemli değil, onların kararı. Ama tabii mantık olarak bakarsanız bu kadar çok ülke kabul etmişken de bu 5 ülkenin de tek seferde veto edeceğini de pek zannetmiyorum diyebilirsiniz. Bazı kuruluşlar var Birleşmiş Milletler'de. Bu örgütler de inanılmaz büyük örgütlerdir ki bilirsiniz. Mesela Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu, Çocuklara Yardım Fonu, Dünya Sağlık Örgütü veya UNESCO, Dünya Ticaret Örgütü, Uluslararası Çalışma Örgütü, Gıda ve Tarım Örgütü, Dünya Meteoroloji Örgütü, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı gibi diyebilirsiniz. Bunlar çok meşhur örgütlerdir ki bunların hepsinin kendi kendine ayrı ayrı özellikleri vardır. Dünya Bankası yine aynı şekilde dünyanın en büyük oluşumlarından bir tanesidir. Özellikle bazı durumlarda dünyadaki dengeyi sağlayabilmek için bazı ülkelere kredi açabilme gibi bir özelliği vardır Dünya Bankası'nın. Sadece tam bir IMF gibi değil ama gene de mantık olarak böyle diyebilirsiniz. Kredi Bankası değil de dünyadaki ekonomik dengeyi, dengeyi sağlayabilmek amaçlı oluşturulmuş bir kuruluş diyebilirsiniz. IMF'yi zaten çok duyduk. Neden bu kadar çok duyduk? Tabii Türkiye'nin eskiden ekonomik değerleri çok güçlü olmadığı için özellikleri bundan dolayı bu zamanında çok fazla IMF'den borç alınmıştır. Özellikle 1960'lardan sonra alınan borçlar, 80'lerden sonraki artan devasa borçların artışı 2000'lerin başlarındaki 2001 krizinde de iyice patlak vermiştir. O kadar büyük borçlar ki Türkiye'nin normal geliri kadar, yani yıllık gelirin tamamı kadar borçlardan bahsedebilirsiniz. Zamanla kapatılmıştır tabii diyebiliriz bu aşamada. <clears throat> Uluslararası Çocuk Yardım Fonu'nu da biliyorsunuz.
Uluslararası Çocuklara Yardım Fonu tabii ki daha ziyade kimsesiz çocuklar vesaire gibi bunlara yardım edebilmek, o çocukların sıkıntılarını bertaraf edebilmek amaçlı oluşturulmuş bir örgüt diyebiliriz. Dünya Sağlık Örgütü baktığımızda zaten şu son günlerde çok ismini duyuyoruz. Dünya Sağlık Örgütü DSÖ diye bazen haberlerde görürsünüz. WHO kim gibi anlamayın burasını. Dünya Sağlık Örgütü özellikle şu andaki pandemi krizinde vesaire koronavirüsteki önlemlerini ismini çok çok duyurmuş bir örgüttür. Ki önemli bir örgüt olduğunu zaten buradan anlayabiliyorsunuz bu aşamada. UNESCO var. UNESCO belki yine aynı şekilde adını çok duyduklarınızdan bir tanesi. Uluslararası yani United Nations Education, Science and Culture Organization şeklinde uzun bir isim var. Bu daha ziyade özellikle milli ve kültürel değerlerin korunması ve bunlarla alakalı çalışma yapılması üzerine oluşturulmuş bir örgüt. Dünya Ticaret Örgütü'nde bir tahmin edebileceğiniz üzere dünyadaki ticaretin dengesini ve arasındaki adaleti sağlamak amaçlı oluşturulmuş bir örgüt. Uluslararası Çalışma Örgütü yani International Labour Organization de diyebilirsiniz yani mantık olarak. İsimleri zaten açıklayıcı, çok fazla da anlatmama gerek yok herhalde. Gıda ve Tarım Örgütü genel şekilde dünyadaki tarımsal bir dengeyi sağlamak. Dünya Meteoroloji Örgütü var ve Uluslararası Atom Enerji Ajansı var. Bu daha sonradan diğerlerine göre daha sonra oluşturulmuş bir örgüt gibi de söyleyebiliriz. Şimdi biraz Birleşmiş Milletler'den ayrılıp da farklı bir şeye gidersek diğer uluslararası örgütlerden bir tanesi İslam İşbirliği Teşkilatı. Daha ziyade bu sıkıntı şu, özellikle İsrail'in yaptığı hamlelere karşı bütün İslam dünyasını birleştirmek üzere oluşturulmuş bir örgüt gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki direkt bir merkezi yok, direkt bir kararlar yok, daha ziyade tartışmak üzerine gibi, yani aralarında bir istişare üzerine bir yapılmıştır. Eski ismiyle ilk önce İslam Konferansı olarak toplanıyor. Daha sonra 2011 yılında İslam İşbirliği Teşkilatı ismini alıyor diyebilirsiniz. Zaten oradaki yazdığı bilgiye göre de görürsek İslam dünyasının halk ve çıkarlarını korumak, üye ülkeler arasındaki işbirliği ve dayanışmayı güçlendirmek amaçlı da diyebilirsiniz. Daha sonra da bir şey daha eklersek üye sayısı 57 ve ayrıca 2016 ve 2019 yılları arasında Türkiye bu teşkilatın başkanlığını üstlenmiştir de diyebilirsiniz. <clears throat> Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü önemli bir örgüttür OECD.
Bu daha ziyade üye ülkeler arasındaki ekonomik dengeyi ve gelişimi, istihdamı sağlamak, gelişmekte olan ekonominin kalkınmasını, sürekli olarak sürdürülebilir bir kalkınmasını sağlamak ve ayrıca ülkeler arasındaki eşitsizlik ve dengesizliği toparlayabilmek gibi düşünebilirsiniz. Türkiye'de aynı şekilde bu örgütün kurucu üyeleri arasındadır ki önemli bir örgüttür diyebilirsiniz. Yani bu anlamda ekonomik anlamda bir örgüt olmasının yanında siyasi gücü de olan bir ülkedir kısmen diyebilirsiniz. Bir örgüttür diyebilirsiniz. Petrol ihraç eden ülkeler OPEC diyebilirsiniz. Oil Petroleum Export Countries diyebilirsiniz. 1960'ta Bağdat'taki konferansta kullanılıyor. Daha ziyade amaç ülkeler arasındaki bir karara vararak petrol fiyatlarının veya üretiminin bir dengesini sağlamak. Yani kimse kafasından eserek böyle çok çok üretmesin ki bizim fiyatlarımız bizim gider açımızdan diğer ülkeler açısından dengesizlik oluşturmasın veya buradaki şey açısından bakarsanız ne diyebilirsiniz? Yani kafasına göre fiyat arttırma veya yükseltme gibi olmasın ki aynı şekilde diğer ülkelerde etkilemesin gibi oluşturulmuş bir örgüttür. Üye ülkeler var zaten. Yani petrol çıkan ülkeler tabii ki de bakabilirsiniz. Irak bu aşamada biraz işin liderliğini almış. Tabii de kurulduğu yıllara bakarsanız 1960'lar vesaire biraz İngiliz etkisinin olduğunu varsayabilirsiniz bu aşamada. Daha sonraki farklı farklı ülkeler var. Daha sonra Venezuela bunlar arasında önemli ülkelerden bir tanesidir ama belki hatırlarsanız bundan bir geçen sene Venezuela'da bir ekonomik kriz yaşandı ki hala devam ediyor. Aslında bir ekonomik kaos demek daha doğru olur. Çünkü çıkmak istedi bu örgütten ve bu örgütün daha ziyade hatta direkt olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden etkilendiğini varsaydı. Özellikle Suudi Arabistan, Irak gibi ülkelerin çok fazla Amerika'ya yakınlığından dolayı, bundan dolayı özellikle Birleşik Arap Emirlikleri vesaire gibi ülkeler bunlardan dolayı kendi fiyatlarını pek Amerika Birleşik Devletleri'ne bırakmak istemedi ki bundan sonra tabii ki de Venezuela Amerika Birleşik Devletleri tarafından biraz boykot edildi gibi de düşünebilirsiniz. Veya onlara karşı yaptırım uygulandı ki en son gördüğüm verilerde ne zamandı? Kasım Aralık civarında Venezuela'nın enflasyonu %2500'dü diyebilirsiniz. Yani bu ekonomisinin tamam paramparça olduğu anlamına geliyor. Aslında bir ekonomik savaş verip kaybettiğini de söyleyebilirsiniz. Ama hala da pek çökmedi. Hala ülkede iç karışıklıklar oluştu. Haberlerde görmüşsünüzdür zaten. Halihazırda ülkede iki tane yönetici var. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği, daha sonra Amerika'nın etkisiyle Avrupa'nın desteklediği.
Ama gerçekteki başkan vesaire diğer ikisi birbirinden farklı kişiler. Bunu da görmüşsünüzdür haberlerde, böyle bir ayrıntı vermiş olayım diyebilirsiniz. Bazı ülkeler var ki bunlara direkt üye olmasa bile gözlemci ülkeler de var. Mesela Endonezya gibi. Aslında onlar da petrol üretiyor ama işin içerisine girip de boş boşuna kendisini bağlamıyor diyebilirsiniz. Bağlanmıyor karşısında. G20 dediğimiz bir zirve var. Group of 20. Bunlar daha ziyade özellikle dünyadaki gene aynı şekilde ekonomik bir şey oluşturabilmek, bir denge oluşturabilmek amaçlı 1999 yılında ABD Kanada'nın Maliye Bakanlığı öncülüğünde Washington'da kuruluyor. Büyük bir örgüt. Büyük olmasının dediğimin sebebi üye ülkeler neredeyse dünyanın bütün parasını %85'ini, küresel ticaretin %75'ine sahip. Şimdi çok devasa bir sayı gibi duyacaksınız. Tabii çok devasa bir sayı ama zaten nüfus olarak da zaten çok kalabalık ülkeler içerisinde barındırdığı için zaten normal 3'te 2'si zaten bu şeyin içerisinde diyebilirsiniz. Amacı uluslararası ekonomik işbirliğini arttırmayı hedeflenmektedir diyebilirsiniz. Daha ziyade ismi dünyanın en büyük 20 ekonomisi gibi de düşünebilirsiniz. Yani en temelde tabii ki de standart değil. Ama genelde gelişmiş en büyük ekonomisi diyelim, en gelişmiş demeyelim de en büyük 20 ekonomisini diyebilirsiniz. 2015'te Türkiye'de bir zirve olduğunda Türkiye burada. Türkiye'de yani bulunmuştu. Sanırım Antalya civarındaydı. De diyebilirsiniz. Böyle bir özellik bir yanında vardır ki çok etkilidir. Her sene toplanır. Bir de bunun bir değişik versiyonu var. G8. Bakalım bende var mı? Yok. Ama ben size onu da özetlemiş olayım. Yani bunun bir büyük abisi gibi düşünebilirsiniz. G8 sadece daha üst seviyedeki bazı ülkelerin ön plana çıkması. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Kanada, İngiltere, Almanya, Fransa gibi ülkelerin ön plana çıkmasından dolayı İtalya var. Bir de sanırım İtalya'nın durumu şu an zaten farklı, çok kötü ama genel anlamda bakarsanız böyle bir sıkıntı şey, böyle bir bunun bir üst versiyonu diyebilirsiniz aslında G8. Onun daha büyük abiler giriyor oraya. Bunun D8'i var. Bu biraz çakma gibi durabilir. <laughs> D8'den ziyade çakmalıktan daha ziyade Developing Countries diye düşünebilirsiniz. D sonradan geliyor. Burada daha ziyade yani şöyle diyebilirsiniz. Ekonomik olarak birlikte olmaya çalışan ülkeler gibi düşünebilirsiniz. Bazı ekonomisi gelişen ülkeler. Dikkat edersiniz ki hepsi aslında şurada Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır, Nijerya gibi ülkeler var.
Ve bunların hepsine baktığımızda aslında hepsi Müslüman ülkeler. Daha ziyade bunlar kendi aralarında bir denge, bir düzen kurmak amaçlı bir şey oluşturmuşlar. Bundan dolayı genel şekilde diğerlerine çok fazla benziyor bu anlamda. 1997 yılında İstanbul'da kurulmuş bir örgüt. Dünya üzerindeki haritadan demin de vardı bir alıştırma konmuş ama alıştırmayı size sormadan cevaplamışlar. Bu şekilde de bakabiliriz hızlıdan. Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü ki aralarındaki en meşhurlarından bir tanesi NATO. 1949 yılında Sovyetler Birliği'ne karşı oluşturulmuş, askeri anlamda oluşturulmuş bir örgüt. 28 üyesi var diyebilirsiniz. Bu örgüt 1949 yılında kurulduktan sonra bu örgüt özellikle çok büyük. İlk anlamda normalde Avrupa civarında kuruluyor gibi de düşünebilirsiniz. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin de katılmasıyla beraber uluslararası bir örgüt haline geliyor diyebiliriz. Daha sonra Türkiye tabii katılmak istiyor. Çünkü önemli bir örgüt, güçlü bir örgüt. Rusya tehlikeli, ne yapacağı belli olmuyor. Özellikle o yıllarda Türkiye'de aşağıda, yani hemen Rusya'ya yakın olan ülkelerden bir tanesi, kafasını eser mi, bize saldırır mı? Tek başımıza başa çıkabilir miyiz? Başa çıkamazsak bize destek verir mi gibi endişelerinden dolayı belki de Türkiye NATO'ya üye olmak istiyor. Bu katılabilmek için tabii 1952 yılında Kore Savaşı'nda NATO yanında asker gönderiyor. Tam olarak o zaman NATO üyesi değil, daha ziyade üye olabilmek için tabii bunu yapıyor. Ama tabii ki de bir başarı sayesinde 1952 yılında NATO'ya üye oluyor da diyebilirsiniz. Bu anlamda sadece askeri olan örgütlerden bir tanesi de diyebilirsiniz. Bu Doğu Bloğu denilen cepheye karşı alınmış bir anlamda söylemek gerekirse. Avrupa Birliği belki küresel bir örgüttür ama aralarındaki bütün küresel örgütlerin en büyüğü. Ki zaten bunların iki değişik versiyonu da var biliyorsunuz. Mercosur'la NAFTA var. Mercosur Güney Amerika'daki bazı ülkeler var. Brezilya olsun, Arjantin olsun, Uruguay olsun, Paraguay olsun, Venezuela olsun, Şili gibi ülkeler var. Ve bunlar dünyanın en büyük üçüncü gelişmiş örgütü de diyebilirsiniz o anlamda. <clears throat> Bir de bunun bir değişik versiyonu var. NAFTA var. O da 3 ülke: Meksika, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada. Bu da dünyanın en büyük ikinci ticari anlaşması da veya oluşumu da diyebilirsiniz. Ülke sınırları arasındaki neredeyse gümrük vergisini tamamen kaldırarak yapılmış bir şey oluşum diyebiliriz. Tabii ki de bunun en kralı Avrupa Birliği 1951 yılında Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda, İtalya ve Lüksemburg tarafından imzalanan Paris Antlaşması'na dayanıyor. Aslında ilk aşamada o zamanki zamanlarda kömür biraz ön plana çıkıyor. Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak kuruluyor. Daha sonra biraz kendilerini geliştiriyorlar. 1950 yılında Roma Antlaşması ile beraber Avrupa Ekonomik Topluluğu haline geliyorlar. Daha genel bir hale geliyorlar. Sadece kömüre ve çeliğe bağlamıyorlar diyebilirsiniz. Daha sonra 3 tane farklı oluşum olan Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu ve Avrupa Toplulukları adına tek açıda birleşiyorlar. Avrupa Birliği'ni oluşturuyorlar. 1992 yılında Hollanda'nın Maastricht herhalde öyledir, İmzalanan Avrupa Birliği Antlaşması ile örgüt günümüzdeki ismini alıyor. Daha sonra tabii ki de bazı ülkeler bunun içerisinde katılıyor. Ve bazı da özellikle bu son zamanlarda belki duymuşsunuzdur. 2016 yılında İngiltere bundan ayrılmak istedi de diyebilirsiniz. Daha da Birleşik Krallık ayrılmak istedi. Şu anda ayrılma süreci başladı. Tam olarak ayrılması sonlanmadı ama tam ucunda yani ayrılmasının da diyebilirsiniz. Ama içindeki bazı ülkeler, Galler, İskoçya gibi ülkeler kalmak istediğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi buradan aşamada bakarsak bir harita verilmiş, hangi ülkenin ne zaman üye olduğu gibi. Tabii kurucu ülkeleri açık yeşille gösterirken diğerlerinin sırasıyla daha sonra Birleşik Krallık, İrlanda ve Danimarka gözüküyor. Hemen üst tarafta görüyorsunuz. Şurada görebiliyorsunuz. Daha sonra ki aşamada Yunanistan'ı katıyorlar. Yunanistan nedense çok seviyor bu Avrupa ülkeleri. Aşırı bir şekilde bir şey yapsa da yapmasa da. Daha sonraki dönemlerde İspanya ve Portekiz buna üye oluyor. Daha sonraki dönemlerde burada Avusturya, İsveç ve Finlandiya gibi bunun içerisine giriyor. Daha sonra buradaki Doğu Avrupa'nın tamamı birlikte tek şekilde blok haline katılıyor diyebilirsiniz. Çünkü oradan daha sonra işte 91 yılında Rusya'nın dağılmasından dolayı bu ülkeler özellik kazanmış gibi hurra Avrupa Birliği'ne diye Avrupa Birliği'ne giriyorlar. Daha sonraki dönemde en sonki kısımda da Bulgaristan ve Romanya'da giriyor. 2013 yılında da Hırvatistan'ın girmesiyle de son buluyor diyebilirsiniz bu aşamada. Türkiye bu anlamda 1959 yılında birlikte iş yapalım ortaklık başvurusu gibi bir başvuruda bulunuyor. 1963 yılında toplam 4 sene sonra Ankara Antlaşması ile bu başvurumuz kabul ediliyor ve ortak ilişkiler yürütülüyor. Ama 1980'ler civarında darbenin etkisiyle falan biraz sekteye uğruyor. Ama daha sonra 1980 yılında biz tam üyeliğe başvuruyoruz. 1999 yılında pardon, özür diliyorum. Helsinki zirvesinde Türkiye'nin adaylığı resmen onaylanmış. Yani onaylanmak için biraz 12 sene beklemişler. Kabul etmek için de herhalde bir 52 sene beklerler diye düşünüyorum. 2005 yılında Lüksemburg Konferansı ile Türkiye resmen AB katılım müzakerelerine bağlamışlar. İsmi çevirip çevirip aldık, alıyoruz, az kaldı, şimdi biraz sonra falan diyerek yürütüyorlar. Diyebilirsiniz. Türkiye şu anda tam bildiğiniz üzere Türkiye üye değil. Ama hala başvuru süreci devam ediyor. Ola ki alınırsa gerçekten tarihi bir an olmuş olur. Yani çünkü diğer ülkelere baktığımızda kabul edilen ülkelerin tarihi Türkiye ile kıyaslanacak gibi bile değil. Ama 90'dan sonra kurulmuş ülkeler ama genelde üye olarak alınmış. Demek ki daha ziyade sürecin o kadar uzun olup olmaması önemli değil. Bir sonraki örgütümüz Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Bu ülkeler daha ziyade Karadeniz civarındaki dengeyi sağlayabilmek amaçlı oluşturulmuş diyebiliriz. En önemli kısmı ekonomik kısmı ama tabii de gelişmişlik ve sosyal olarak da kendimizi korumak diyebileceğimiz örgütler. Ve burada mesela Karadeniz'e sınırı olan Ukrayna, Rusya, Gürcistan, Türkiye, Romanya, Bulgaristan gibi ülkeler tabii ki de kesinlikle dahiller. Ama bunun dışında Karadeniz'in kıyısı olmasa bile direkt üye olan ülkeler var. Yakın olmasından kaynaklı Yunanistan, Arnavutluk, Ermenistan ve Azerbaycan'da bu ülkeler arasında olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Yani Moldova'da var ayrıca bu ülkeler arasında diyebiliriz. Bir de gözlemci ülkeler var. Sadece geliyorlar biz de muhabbeti dinleyelim tarzında. Neredeyse bütün Avrupa ülkeleri işin içerisine giriyor. Mısır, Amerika Birleşik Devletleri de bunların içerisinden bazıları da muhabbeti seviyorlar diyebilirsiniz. Bağımsız Devletler Topluluğu BDT, bu daha ziyade Rusya tarafından oluşturuluyor bu tepki olarak, yani Avrupa Birliği'ne biraz tepki olarak gibi düşünebilirsiniz. Sizin toplumunuz var bizim olmaz mı falan diyerek oluşturuluyor. Özellikle o zaman Sovyet Rusya'nın etkisinden kurtulduktan sonra ülke yeniden lider olmak istiyor. Bunun etkisiyle özellikle ilk aşamada Rusya Federasyonu, Beyaz Rusya ve Ukrayna katılıyor. Daha sonra Azerbaycan, Kazakistan, Ermenistan, Kırgızistan, Moldova, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan katılıyor. Ama daha sonra Gürcistan 2 sene sonra tamam yetti bana bu kadar, beğenmedim ortamı deyip çıkıyor gibi de düşünebiliriz. Katılıyor bu ortama. Daha sonra Türkmenistan ve Gürcistan katılıyor da diyebiliriz bu aşamada. Çok duramamışlar. Ukrayna'da 2014'te ayrılarak biraz üye sayısı azalmış. Çünkü çok da büyük etkisi yok. Ama Türkiye tabii ki buradaki ülkelerle biraz yakından ilişkili de diyebilirsiniz. Bu ülkeleri de bu şekilde görebiliriz. Şu anda kalan ülkeler tabii bunlar. Çıkmış bir sorumuza bakalım. 2015 yılında çıkmış bir soru. Türkiye göreceli konumunun sağladığı koşullara bölgesel ve küresel ölçekte siyasi, askeri ve ekonomik bir etkiye sahiptir. Bu bir devletin dünya üzerindeki yeri, dış siyaseti ve ekonomik ilişkileri bu etki de önemli bir yere sahiptir. Türkiye'de bu durumun ortaya çıktığı gelişme değildir demiş. Şimdi bakarsak ulaşımın giderek gelişmesi, biz aslında burada neden bahsediyor bu ifadede? Ayette çıkmış demiştim dediğim gibi.
Burada bir jeopolitik konudan bahsediyor. Ulaşım bize jeopolitiği sağlar. NATO bize jeopolitiği sağlar. Avrupa Birliği bize jeopolitiği sağlar. Enerji koridorunda olması sağlar ama nüfusun giderek artması çok da önemli değil. Bazı iki tane ülke kıyaslaması verilmiş. X ve Y ülkeleri var. X ülkesi Avrupa Birliği'ne üye iken Y ülkesi değil. X ülkesi Birleşmiş Milletler'e daimi üyelik konseyinde varken Y ülkesi değil. Şimdi bu aşamada sırf yani ikisi de G8'e üye demek, ikisi de canavar gibi ülkeler. Birleşmiş Milletler'de biliyorsunuz 5 tane ülke vardı. Bu anlamda X ülkesi o 5 ülkeden bir tanesinin olmaması lazım. Yani Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Fransa, İngiltere ve İtalya. Biliyorsunuz bunlar o 5'in içerisindeydi. Avrupa Birliği'ne üyeymiş ama ülke. O zaman mantık olarak diğer iki tane seçeneği ederiz. İngiltere olabilir, İtalya olabilir, bir de Fransa olabilir. Y ülkesinde Avrupa Birliği'ne üye olmaması gerekiyor. Ve bu anlamda da baktığımızda Avrupa Birliği'ne üye değil ve konseyin içerisinde demin de söylediğim gibi Çin, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve İtalya gibi ülkeler vardı. Çin içerisinde zaten Avrupa'da olmayan iki tane seçenek var. Ya Amerika Birleşik Devletleri'sinizdir ya da pardon, Amerika Birleşik Devletleri olabilirsiniz. Rusya olabilirsiniz ve Çin olabilirsiniz. Demin saydıklarım içerisinde İtalya'yı yanlışlıkla fazla saydım, kusura bakmayın. Bu anlamda baktığımızda ikisine de birlikte uyan Almanya kesinlikle olabilir X ülkesi için. Rus zaten değil. Fransa zaten biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler Daimi Konseyi'nde, onun için C, D, E'yi eliyoruz. Y ülkesine bakıyoruz. Y ülkesi Avrupa Birliği'ne üye değilmiş. Onun dolayı A şıkkında elemiş oluyoruz. Geriye bize B seçeneği kalmış oluyor. Burada şıklar biraz az ama bizim için 3 şık da yeterli. Burada diyor ki soru çok uzun. Ben sizin için özetlemiş olayım. Aşağıdaki ülkelerden hangileri Karadeniz'e kıyısı olmamasına karşın Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın kurucu üyelerindendir demiş. Demin de size söylemiştim. Zaten Romanya, Türkiye'nin ve Bulgaristan'da Gürcistan'ın Karadeniz'e kıyısı var biliyorsunuz. İkisinin de. Yani alttaki B ve C seçeneklerinde ama Arnavutluk ve Ermenistan hem üyeyken hem de Karadeniz'e kıyısı yoktur. Ölçme ve değerlendirme sorularımız var. Burada bu cevaplar zaten verildiği için bunlara bakarsınız. Doğru ve yanlışlarımız var. D8 İsrail'in işgali, hayır, bu İslam İşbirliği Teşkilatı'ydı ifade yanlış başladığı için hemen kestim. Bağımsız Devletler Topluluğu'dan bahsetmiş. Doğru bir ifade. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün kısaltması UNICEF değil. Orada ne demiştim? United Nations Education, Science and Culture Organization demem gerekiyordu. Yani UNESCO olması gerekiyor. Diğer iki bilgi de zaten doğru.
Burada bir soru var. Aşağıdaki ülkeler hangisi Birleşmiş Milletler'in veto hakkına sahip olan ülkelerden bir tanesi değildir demiş. Almanya bunlardan bir tanesi değil. Zaten İslam ülkeler dediği için İslam İşbirliği Teşkilatı. Türkiye hangisi aşağıdaki hangisine üye değildir? Türkiye'de petrol zaten yok denecek kadar az olduğu için de bunu çıkarabiliriz. Direkt doğrudan gidersek de Türkiye 2010 yılında müzakereler sonrasında Avrupa Birliği'ne tam üye olmuştur. Hayır, hala hazırda üye değiliz. Rusya'nın yayılımcı politikasına karşı Avrupa'nın güvenliğini sağlamak amacıyla kurulmuş olan örgüt, demin de söylediğim gibi NATO idi. Tamam mı? Konumuz burada bitti. Ben hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim.